Karanlıkta bir hikaye. <laughs> İlhan abi.
Eyvallah.
Ne şase mi?
O zaman ben ışığa geleyim şöyle ya.
Evet, bu da başkanın kobrası.
Niko Başkan.
Ne sıfır altı mı?
Güzel bir akşam değil mi?
Başkan iyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar, güzel bir akşamdı.
Buradan arkadaşlara mesajın var mı beyefendi?
Güzel bir ortam. Pardon, duyamadım.
Arkadaşlara bir mesajın var mı bu akşam diyorum.
Vallahi herkese sevgiler, saygılar.
Neredeyiz bu akşam Niko?
Keşke bu akşam Ali Kaptan da olsaydı. Güzel bir akşamdı. Şu an Ahmet Kaya'dayız.
Hmm.
Ahmet Kaya Tepesi'ndeyiz.
Hmm.
Güzel bir akşamdı. Güzel keyif yaptık.
Burası Ahmet Kaya, Müslüm Gürses neresi?
Müslüm Gürses henüz öyle bir yer, isim koymadık ya.
Do Docit'in bir yeri vardı, hatırladın mı? Orası neresiydi Docit'in? Hani, hani bir isim koymuştuk ya.
Dört yeri neresi hatırlayamadım ya.
Değiştirmiştik onu.
Vallahi hatırlayamadım ya.
Neyse şase yaptı.
Vallahi hatırlayamadım.
<laughs> Ne? Arkadaşlar domuza çıktık. Domuz arıyoruz ama domuz yok. Aramaya devam. Sabaha kadar bulacağız.
Dört ayaklı mı iki ayaklı mı?
Ne başkan?
Dört ayaklı mı iki ayaklı mı?
Ay iki başkan ya.
Ha öyle mi? Pardon.
Tabii canım. Bu Kobra Serkan'ın makinesi. Benim şoförüm nerede? Oo, benim şoförüm buradaymış. Ne haber Enes Efendi?
İyi baba, sen ne yapıyorsun?
Neyse.